Merhaba arkadaşlar, Skip Geç kanalından Ahmet ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere versiyon sıfır nokta kırk birin kurulumunu anlatacağım. Eğer, e, dosyanız yoksa videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar linki indirdiniz. Şöyle bir tane, e, rar çıktı. Buna sağ tıklayıp klasöre çıkart dediniz. Klasöre çıktı. Şöyle bir sürü dosya var. Burada exe var. Buraya tıklayıp girmiyorsunuz. Niye girmiyorsunuz? Steam'de ondan sonra hatalarla karşılaşıyor bazı arkadaşlarımız. Onların, e, bu hatayla karşılaşmaması için veya sizin bilgisayarınızda da belki böyle bir şey vardır. E, o yüzden oyunu güvenli yolda açacağız. Sağlam yolda açacağız. Sıfır hatayla kullanmış olacağız. Nasıl olacak bu? Arkadaşlar Steam'i çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir menüsü var zaten. Basit, sade. E, her türlü kullanabilirsiniz. Şöyle yukarı kaldırayım biraz şeyi. Arkadaşlar burada kütüphaneden oyunlara giriyoruz. Burada mevcut oyunlarımız var. Ne yapacağız şimdi? Buraya oyun ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde. Arkadaşlar oyun ekle dedik. Oyun kısa yolu ekle dedik. Bunların hepsini skip edin, boş verin. Göz at diyeceğiz. Artık oyunun dizini neredeyse orayı seçeceksiniz arkadaşlar. Burada, e, indirdiğimiz dizini bulduk ve The Forest Türkiye nokta exe'yi seçtik. Aç dedik. Seçilen programları ekle yazıyor ortada. Buna tıkladık arkadaşlar. Eklendi ama tabii ne oldu? Acaba hangisi? O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Sağ tıklayacağız. Eski kısa yollarımızı silmiş olacağız. Böylelikle karıştırmamış olacağız. Oyun kısa yolu ekle dedik. Göz at dedik. The Forest Türkiye'yi seçtik. Seçilen programları ekle dedik. Ve şimdi karıştırmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk bayraklı olanın normali. Oyna dedik arkadaşlar. Yönetici yetkisi istedi. Bunu vermek zorundayız. Verdik. Bizi bir patcher karşıladı. Arkadaşlar normalde bunun işlevi otomatik güncellemesi ama maalesef maddi imkansızlıklardan dolayı sunucum yok. Ee, o yüzden her yeni sürümünü bu alana ekleyeceğim ve görüp direkt indirebileceksiniz. O yüzden artık site site aramanıza gerek yok. Direktmen bizden indirebileceksiniz. Oyna diyoruz arkadaşlar.
Böyle bir ekran geliyor zaten. Standart fix. Buradan artık kendi ekran boyutunuzu, Windows modunda olup olmaması gerektiğini, ee, kendinize göre de artık özelliklerini seçip playliyoruz arkadaşlar. Evet, sıfır nokta kırk bir sürümü açıldı. kırk ikiye on dört gün on sekiz saat sonra yine bu kanalda, e, indirip kullanabileceksiniz. Arkadaşlar single modu filan zaten biliyorsunuz, normal oynamak için. Tek kişilik. Multiplayer için Co-op moduna giriyoruz. Arkadaşlar burada bir host var, bir de join game var. Çalıştığını size göstermek için join dedim ben. Birazcık bekletecek çünkü şu an bir yandan da oyunun, e, dosyalarını upload ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, bir sürü server var. Hatta belki bunlardan bazıları sizinki bile olabilir. Arkadaşlar The Forest'ün sıfır nokta kırk biri başarılı bir şekilde amacına ulaştı. Ee, bu arada bir bilgilendirme yapayım. Eğer olur da Karan nickini görürseniz bilin ki bu benim. Ee, diğer yandan avali nokta com skip geç. Burada da versiyonumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de, e, hangi versiyonun şu an için hani piyasada yayında olduğunu anlayabilirsiniz. Oyunun çalıştığını da size şöyle bir göstereyim. Start game. Arkadaşlar bu arada bir bilgilendirme daha yapayım. Ee, orijinal Steam'le crack şey arasında, Steam arasında bayağı bir fark var. Nasıl bir fark var? Yani para verip, e, The Forest alırsanız eğer farklı bir sunucu yapısında oyun oynuyorsunuz. Eğer ki crack'li bir şey alırsanız The Forest, bu sefer de, e, daha farklı serverlarda oynuyorsunuz. Yani crack'li şekilde oynadığınız anda bilin ki oradaki gördüğünüz herkes crack'li oynuyor. Eğer ki parayla oynuyorsanız, e, bilin ki oradaki çıkan server listesindeki herkes normal satın almış parasıyla oynuyor demektir. Yani, e, crack'le normal orijinal pek asla birbiriyle uyuşmuyor. Niye? E, Cracklenen The Forest Space War diye bir oyun görmüşsünüzdür belki. Ee, yazıyor ama herhangi bir şey yok yani işlevi. Arkadaşlar o oyunun adı altında biz bunu The Forest olarak yutturuyoruz. Yani sanki Space War oyununu oynuyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratsa da sisteme aslında siz e, The Forest oynuyorsunuz o sunucularda. Bunu da burada bir bilgilendireyim dedim oyun yüklenene kadar. Oyunun sesi geldi. Oyun da geldi arkadaşlar. Oo, bayağı bir kastı. Heh, şimdi normale bindi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorum. Ee, bu arada haritayı eğer görürseniz server'ı istediğiniz zaman misafirimiz olarak davetlisiniz, gelebilirsiniz. Ee, Mustafa ile beraber çok farklı bir mimari çalışmamız olacak. Bunlar sadece başlangıç ya, daha baya baya yani hedefimiz büyük. Bu arada bunu da belirtmek istedim. Bu videonun da sonuna geldik. Kurulum bu kadar basit arkadaşlar. O yüzden ya admin şu nasıl oluyor ya bu nasıl oluyor diye sormanıza gerek yok. Olay sadece bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar sade, bu kadar öz. Ee, artık anlamışsınızdır. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Bütün bu emeklere karşın. Ee, birinci isteğim, bu videoyu izlediyseniz ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız kendinizce, e, beğenmeniz arkadaşlar. Aşağıdaki beğeni butonundan beğenin lütfen. Olumlu veya olumsuz yorum yapıp eleştirebilirsiniz bizleri. Bir diğer husus arkadaşlar, kanalımız yeni ama hizmetimiz kaliteli. Bu yüzden daha fazla kesime hitap etmek istiyoruz. Bu yüzden de size ihtiyacımız var, desteğinize ihtiyacımız var. Abone değilseniz eğer abone olmanızı rica ediyorum. Zaten aboneyseniz de olabildiğince fazla yerde bizi ulaştırın. Arkadaşlarınız olabilir, tavsiye edebileceğiniz web siteleri olabilir, ne bileyim çeşitli platformlar olabilir. Çünkü bu işi yalnız başımıza hallediyoruz ve Türkiye'de ve dünyada en hızlı ilk çıkartan kişileriz. Umarım sahip çıkarsınız ve daha daha büyük hizmetler sağlarız size. Ve bir gün gelir olduğu gibi hani hiç bu tarz güncellemelerle uğraşmayıp e, AutoPack sistemimiz otomatik kendini her şeyi halleder. Siz de geriye doğru yaslanıp oyunun keyfini çıkartırsınız. Arkadaşlar bu keyif dolu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Niyetliyim. O yüzden videonun bir yerinde eğer bir hatam olduysa vesaire buna verin. O yüzden eee, daha da fazla saçmalamadan ben bu videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.